Yok, estağfurullah. Estağfurullah.
En büyük özelliğimiz bir demir parçasını bir tekerlek yapıp üstüne bir çubukla vurup hareket ettirmemiz ya da bir nasıl bunu elde ediyorlar? İşte Disney dünyası da böyle başlıyor. Çizgi film karakterleriyle çocukları ekrana bağlıyorlar. Yani bayrakların o SİHA'sına, İHA'sına yaklaştırmıyor, helikopterlere yaklaştırmıyorlar. Böyle bir sistem yaptık. Müslüm Gürses'in bütün hayatını buradan görmek mümkün. Maalesef böyle bir sıkıntı yaşadık. 18 derecenin altına getiremiyorlar. O yüzden Urfa'da 18 derecenin soğuk yaratmış oluyor. Maalesef orada Cemil Cankat'la başlar ve Türkiye'de dublaj sanatçısı olarak ilklerin başındadır Cemil Cankat. Çok güzel bir sesi vardır, hala da plakları vardır. Urfa'da çevrilmiş filmlerdir ve küçük televizyonlarda da bu filmleri izlettireceğiz. Yukarıda gördüğünüz sanatçılar buradan başlayan şu L şeklinde olan Urfa'da rol almış, yani ünlü filmler. Mesela onlardan biri Eşkıya biliyorsunuz.
Tamam, teşekkür ederim.
Aldığı için kendisi kapanıyor.
Kendisi kapanıyor. Açın. Şuraya ekrana veriyorum böyle. Ekranda da. Şimdi rakım düştükçe kar gidiyor.
Olduğunu burada öğretmiş oluyoruz. Mesela şöyle bir haritamız var, masaların üstünde de bulunuyor. İşte şuradan şuraya nasıl gelebilir? İki ileri, bir sola bir ileri diye.
Soluk borusu duvarlarının çökmesini engeller.
Destek.
Soluk borusu farinkse veya
Kazandığı ivmeyi yokuş yukarı çıkarken harcıyor, daha sonra yine ivme kazanıyor.
Karaköprü Kaymakamımız, birçok il kurum müdürümüz, Karaköprü ilçe kurum müdürlerimizle birlikte bir araya gelerek akabinde Karaköprü'ye kazandırdığımız oyun ve oyuncak müzemizi, sonrasında bizim Müslüm Gürses müzemizi ve yine çok kısa bir süre sonra açılışını yapacağımız basın ve sinema müzemizi ve son olarak da geçen hafta açılışını gerçekleştirdiğimiz El Battani Uzay ve Havacılık Bilim Merkezimizi kaymakamımız ve kurum müdürlerimize tanıttık. Birlikte dolaştık ve burada yaptığımız çalışmaları yerinde onlara anlattık. Tabii Karaköprümüz çok hızlı bir şekilde büyüyor, ilerliyor ve bu büyümeyle birlikte bizler öncelikle hizmetlerimizi en iyi şekilde yerine getirme adına her kesime hitap ederek öncelikle Şanlıurfa'daki genç nüfusunu da ön planda tutarak Bu nüfusa göre hizmetlerimizi de en iyi şekilde yerine getirip buradaki hizmetleri ve açılışları yapıyoruz. Öncelikle biz Karaköprü'yü bir müze şehir yapma düşüncemiz vardı. Bunu Oyun ve Oyuncak Müzesi'nden başlatarak Müslüm Gürses ve akabinde Basın Sinema Müzemize devam ettireceğiz. Ve son olarak da kazandırdığımız Elbatani Bilim Merkezi ile Şanlıurfa'ya ilk bilim merkezini açmış olduk. Ve buradaki bilim merkezi ile öğrencilerimiz bilimi, uzayı, dünyayı öncelikle uygulamalı olarak öğrenecekler ve bu konuda inşallah onlara bu konuda fayda sağlamış olacağız. Bizler Şanlıurfa'mızın yöneticileri olarak kıymetli kaymakamımız ve kurum müdürlerimize de yaptığımız bu güzel çalışmaları yerinde onlara anlatıp onların bu konuda memnun olmasını ve bu güzel çalışmaları kendi kurumlarında kıymetli çalışanlarına aktarmalarını, onlara buraya yönlendirmeleri de tavsiyelerde bulunduk. Ben bizleri bugün yalnız bırakmayan kıymetli kaymakamıma, kurum müdürlerime teşekkür eder. Buradaki çalışmaların devam edeceğini ve en güzel şekilde Karaköprü hak ettiği yere getireceğimizi dile getirerek tekrar kıymetli misafirlerimize, haziruna saygılar sunar, teşekkür ederim.
Öncelikle kıymetli belediye başkanımızın 2 hafta önce bir daveti olmuştu bizleri. Biz de 2 ay önce göreve başlamıştık. Önce ilçemizi tabii ki tanımamız lazım. Tanıdıktan sonra 8 yıl önce ilçe olan bu güzide merkez ilçemizi insanımıza, insanlığa tanıtmamız ve önemli lokasyonlarını görüp gezdikten sonra haberleştirip olabildiğince birçok insanın da buraları görmesini sağlamamız elzem diye düşünüyorum. Tabii kurum amirlerimizden başladık böyle bir geziye. Hakikaten senelerden beri Karaköprümüzde görev yapan fakat bu merkezlerimizi görmeyen arkadaşlarımız da var. Bizim gibi göreve yeni başlayıp müzelerimizi daha ziyaret etmediğimiz arkadaşlarımız da vardı. Bizler için de çok iyi oldu, faydalı bir gezi oldu. Başkanımıza hem bu kaynaşmaya vesile olduğu için hem de önemli lokasyonları bize gösterdiği için nazik ev sahipliğinden dolayı teşekkür ediyorum.